Tarıma dair her şey kanalından herkese selamünaleyküm. Tarih otuz Aralık iki bin yirmi iki, yani yılın bitmesine iki gün var. Bugünle birlikte. Biz bugün tarlamıza geldik. Sürdüğümüz tarlamız. Tarlamızda bugün değişik bir gübre atma çeşidimiz var. Gel onu göstereceğiz size. Şimdi bilindiği üzere geçen senelerde etrafına, e, hendek açıyorduk. Daire şeklinde. O şekilde, e, gübreyi veriyorduk. Ama bu sene, e, işlerimizin biraz daha kolaylaşması için, seri olmamız için araştırdık. Böyle dört tarafında, e, bel tabir ettiğimiz kürekle onu, e, dört tarafından açıyoruz. Ve gramaj olarak bizim taban gübremiz belli. Taban gübremiz on sekiz kırk altı. Uygulama şeklimiz, küreğimizin şeyini biliyoruz, yüz gram alıyor. Şu an elli gram doldurduk buna. Ve şu şekil. Bakayım net çekiyorum, evet. Şu şekil bırakıyoruz içine ve üstünü çektiğimiz gibi zaten kapanıyor olduğu gibi. Ve bu tarafa geliyor. O diğer tarafa artı şeklinde veriyoruz arkadaşlar. Taç iz düşümünü takip ederekten veriyoruz. Bunu da söyleyeyim. Taç iz düşümünü takip ederekten veriyoruz. Şu şekil. Ve çektiğimiz gibi zaten geliyor. Şu üstte kalanlar da zaten böyle toprağa karıştığı gibi olay bitiyor. Şimdi ağaç iki yaşında, her elli grama dört tarafına toplamda iki yüz gram veriyoruz biz. Ağaç iki yaşında olduğu için iki yüz gram olduğu için, iki yaşında olduğu için iki yüz gram veriyoruz. Her tarafa, yani dört bir yana, e, elli gram artı şeklini yapıyoruz. Şu şekil çektiği zaman zaten olay bitiyor. Yani elli gram bıraktık. elli gram yüz, elli gram yüz elli, elli gram iki yüz. iki yaşındaki ağaç için geçerli. bir yaşındaki ağaçlar için her bir, e, belirlediğimiz yere iki yüz elli gram bırakıyoruz. Ağacın yaşına göre artırıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Dediğimiz gibi her bir ağaç yaşına yüz gramdır. bir yaşındaki ağaca bir kilo. bir yaşındaki, e, işte pardon, e, on yaşındaki ağaca bir kilo. bir yaşındaki ağaca yüz gram taban gübresini verip çekiyoruz. Zaten üzeri kapanıyor. Olay bu şekil. Bu tüm ağaçlar için geçerli. Büyük ağaçlar için de geçerli. Yeni ağaçlar için de geçerli. Ee, bu seneki ağaçlar için de.